Arkadaşlar. Onun ilk videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Ondan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bu abone, e, bu kanala da abone olun arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Bizim Macera Çağıl diye kanalımız var arkadaşlar. O çok bayağı bir abone. Buna da abone olun arkadaşlar. Bu kanala yazın. İsmi Macera Çağıl iki. Zaten siz bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle telefon sesini kısayım. Evet arkadaşlar. Ee, arabamız nerede? Ha, yeşil Bugatti bizim arabamız arkadaşlar. Efsane değil mi abi? Tamam da ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, çıktım. Evin girişine bak, çok komik. Evet. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanalda hangi video çekeyim veya hangi oyun oynayayım onu da yazmayı unutmayın. Bu kanalda abone olun. Yeşil Bugatti'ye bakın. Oy, buna kim kıyar arkadaşlar ya. Tamam. Geri gidelim. Bu arada içini göstereyim size. İçini yüklemedim arkadaşlar. O modda mı öyle bir şey yüklüyordum, unuttum. Ama birazcık <coughs> gezerim arkadaşlar. Oo. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu yeşil Bugatti bayağı bir gözüküyor. Aslında yalan yok arkadaşlar. Bu yeşil değil. Ee, rengini unuttum. Ama bunun rengi lacivert gibi bir şey arkadaşlar. Ben yeşile boyattım arkadaşlar. Motor taktım, turbo taktım. Başka hiçbir şeye ellemedim arkadaşlar. Kalpan tipi oynamayı e, seviyorsanız yoruma bir yazın. Oynamayı sevmiyorsanız iki yazın. Evet arkadaşlar. Ben oynamayı severim. Uy, oyun G T A beşin aynısı resmen arkadaşlar. G T A beşe çok benziyor oyun. O Bugatti'nin hiçbir şeysi olmamış arkadaşlar. Dediğim gibi e, aynı G T A beşe benziyor diyebilirim. Hatta e, bu Lamborghini. Lan ne Lamborghini? Bugatti. İsmi benziyor arkadaşlar. Şimdi bir şey yapmayalım. Ama ismi benziyor. Bu sadece Lamborghini arkadaşlar. Ay, Lamborghini yine diyorum. Oyun da oluyor lan. Arkadaşlar bu Bugatti. Ama bunun daha iyisi var. Yani alacağınız bunun daha iyisi zaten yok. Var da ama o da Bugatti Chiron arkadaşlar. Yani Bugatti Chiron bundan daha iyi. Ama ben bunu almak istedim. Bu daha iyi görünüyor arkadaşlar. Bakın bu daha güzel değil mi arkadaşlar? Hatta bir diğer bölümde Bugatti Chiron'la gezebilirim. Hatta araba kırma challenge falan yapabilirim. Ama siz isterseniz. Ama ondan önce kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Evet, e, araba çok yakıyor aga. Araba tek kelimeyle yakıyor arkadaşlar. Evet. Şöyle ama tek burası G T A beşe benziyor. Bu oyun G T A beşi çalmış arkadaşlar. Oy. G T A beşin çakması size diyebilirim arkadaşlar. Hatta evimiz de vardı. Gördünüz arkadaşlar. Karakterimiz var, evimiz var. Daha nasıl G T A beşe benziyorsun? Oo.
Abi çok drift atıyor ya. Tekerleği yamulttum mu? Yok, tekerleğini yamultmadım. İç kısmı böyle sipsiyah arkadaşlar. Ben genellikle böyle sürüyorum arkadaşlar. Şöyle. Ama bazı işleri güzel Allah. Bazı güzel oyunlar falan iyi. Konuşamıyorum arkadaşlar. Niye ben konuşuyorum ha? Arkadaşlar bu arabanın bazı içleri güzel oluyor ya arkadaşlar. Yani içi yükleniyor. O yüzden ben böyle yapıyorum. Ama içi böyle sipsiyah olunca hiçbir gerçekçi anlama gelmiyor. O yüzden böyle yapıyorum. Daha gerçekçi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar drift atayım mı atmayayım mı? Atayım mı atmayayım mı? Atayım mı atmayayım mı? Attım. Uy, fena drift. Ben şehir dışına çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. He. Bakın tam nereye gidelim arkadaşlar? Oo, araba hızlanıyor. Nerede gidelim? Bir tane daha şehir var. Oo, beğendim. Şuraya kadar Allah gidelim. İşaretledik de araba gitti. Onu ne yapacağız? Neyse arkadaşlar hiçbir problem yok. Allah. Geri gidelim. Arkadaşlar siz G T A beş oynuyor musunuz? Yoksa Car Parking mı oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben genellikle böyle araba oyunlarını severim. Evet arkadaşlar merak etmeyin. Macera Çağı'na da video gelecek. Bu ikinci kanalda da artık video gelecek. Oha, öyle çok pis olmuş. Yuh. Bu arada arabayı tamir ettirebiliyoruz. Hatta bizim gideceğimiz yerde tamirci var. Yo, yakında da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <coughs> Ee, merak etmeyin yani macera çağına sık sık artık video gelecek arkadaşlar. Ne video çekiyormuşum. Hastayım bir de şu okullar da çoktan da başladı. iki bin yirmi dört seneye de giriyoruz. Yılbaşına girdiğimiz için hiç ama hiç zaman kalmıyor arkadaşlar. <coughs> Ama artık merak etmeyin arkadaşlar. Sık sık böyle videolar gelecek arkadaşlar. Ama sık sık arkadaşlar. Gelmeyebilir ama ama bir aralar gel, gelmez arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız bazen gelmeyebilir ama sık sık gelebilir. Merak etmeyin, onu size söyleyeyim. Evet, üç yüz altmış koyayım. Araba şu anda üç yüz yetmiş yedi, üç yüz seksen, hadi dört yüzü görür müyüz arkadaşlar? dört yüzü görür müyüz? dört yüz doksan bir, dört yüz doksan dört, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, dört yüz. Uy arkadaşlar dört yüz siz de gördünüz arkadaşlar. Lan geçtik mi biz? Nasıl?
Ama arkadaşlar geçmiş hayırlı uğurlu olsun. Neyse arabamızı tamir edeceğimiz yere gidelim. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Haritada bakıyorum bu arada buraya girdiğim için. Evet geldik. Burayı görmedim arkadaşlar. Var ya, hızlı geldiğim için görmedim. Siz gördünüz mü? Yorumlarda yazar. Evet. Allah. Buradan giremeyiz değil mi? Heh, şuradan gireriz arkadaşlar. Hızlı gittiğim için göremedim bir an arkadaşlar. Allah. Burası benzin istasyonu. Benzinimiz az mı? Oo, benzin çok az. Tamam tamam. Benzin dolduralım. Yoksa bu bizi yolda bırakır, bırakır arkadaşlar. Yolda bırakmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzağa gidebiliriz arkadaşlar. Yakıt dolduralım. Galiba şurada ev gibi bir şey var. Orası tamirci arkadaşlar. Bilmiyorum, bakacağız sizlerle birlikte. Araba ama çok kötü olmuş. Hatta şurası bıçak gibi olmuş arkadaşlar araba. Uy, kart. Ee, mesela arkadaşlar önü nasıl olmuş biliyor musun şöyle? Mesela siz kağıdı alırsınız ya arkadaşlar ya da vesaire eski ödeviniz var. Onu buruşturursunuz, çöpe atarsınız. İşte aynısı bunu olmuş arkadaşlar. Ya tamam be, çok da gerek yok. Zaten full oldu. yüz kırk sekiz lira aldı. Ya çok pahalı hocam. Neyse. Gerçek hayatta daha pahalı da. Neyse bunu şükredelim biz. Ha, orada tamir yeri var. Okus pokus. Bakın arkadaşlar. Huhu. Tabii ki o yeşil yere geldiğimiz için, yani tamir yere bastığımız için Allah. İnşallah kırılmamıştır. Zaten zar zor. Ya kırılmış ya. <laughs> Bazen sinirleniyorum arkadaşlar. Sinirden gülmem de var. Evet. Şuradan. Nereye gidiyorduk? Şuraya basıyorduk. Ha. Tamam burası. Hiçbiri ellemeden tamir edelim. Sonra işaretlediğim yere gidelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi oldu inşallah. Oyun donuyor abi. Baksana oyun çok ağır olduğu için donuyor. Ana arkadaşlar oyun gitti. Size söyleyeyim. Oyun gitti şu an tamamen. Ben araba hareket ediyor. Tamam arkadaşlar. Ayarlara bas. Geri devam et. Ha. Şimdi oyun oyun bakı gitti. Ha, tertemiz oldu arkadaşlar. Bizim işaretlediğimiz yer şuradan sol döneceğiz. Sonra var varacağız. Gece oluyor arkadaşlar. Şu dümdüz olsun. Ha. Hayır. Gece Bugatti sürmemizi severiz. Gece oluyor arkadaşlar. Bugatti sürmeyi severiz. Uy. Uy. Tosladık da arkadaşlar. Onu da saymayın be. Hadi be, Allah kahretsin. Hiç dönemem arkadaşlar. Hiç. Zaten benzini zor doldurduk. Hiç dönemem.
Şuradan sola döneceğiz yine. Varacağız. Böyle sol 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 sol. Gel. Dik galiba, evet. Az kaldı. İşaretlediğim yere, aa, buradan mı? Buradan mı? Arkadaşlar doğru mu gidiyorum ben? Evet. Buradan buradan. Tam da tamirin yerini işaretlemişim ha. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar yola gidelim. Birazcık arabamızı sürelim. Keyifli yol çıkartalım. Hatta şehire gidelim mi arkadaşlar? Şehir zaten arkadan. Tamam o zaman arkaya dön. O bir. Araba çok drift atıyor arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Dümdüz şehre varmamız lazım arkadaşlar. Zaten ben de şehri işaretlemişim nedense. Evet. Şuradan dön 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 şehre varacağız. Evet arkadaşlar galiba şehre varıyoruz yavaş yavaş. Oo, Allah. Bu arada işaretlediğim yer tam da burası arkadaşlar. Ya ben burayı ne yapayım hocam? Tamam işaretledik de neyse. Şehrin oraya işaretledik. İyi. Şehir değil. Oyun çok donuyor ya arkadaşlar. Böyle oyununuz donarsa arkadaşlar illa donacak. Ayarlar var ya arkadaşlar sağ üstte. Oraya basın. Devam et. Basın. Devam et. Devam et. Beni rezil et. Devam et. Devam. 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 Arkadaşlar oyun şaka yapmıyorum ama gitti. Heh. Oyun şaka yapmıyorum. Galiba oyun gitti. Renk düzeltmede. Ya oyuna efat ya. Hadi. Aha. Oyun gitti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin inşallah. Neyse arkadaşlar gezecektik ama bu oyun donduğu için gezemedik. Ama ben yine de çok eğlendim. Siz eğlendiniz mi? Allah. Yavaş yavaş geliyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ikinci kanalıma abone olun lütfen. Yani arkadaşlarınıza söyleyin. Söyleyin Macera Çağıl yeni bir kanal açmış. İki açmış. Gelin abone olun deyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.